Kızılağaç Eğitim ve Kültür Derneği. Sizlere önce bu köyümüzün adının nereden geldiği ve tarihi geçmişi hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum. Kızılağaç Köyü'nün ilk kuruluş yeri, bugünkü Kızılağaç Köyü ile Kovanlık köyleri arasında bulunan Karagöl adlı bölgedir. Bu bölgede çok sayıda Kızılağaç olduğundan köye Kızılağaç denmiştir. İkinci yerleşim yeri olarak kendilerine Kazal denen mevkiyi seçmişlerdir. Burada yaklaşık olarak iki yüz yıl geçiren köylü buradan da göç etmek zorunda kalmıştır. Göçün sebebi ise susuzluktur. Köylü buradan da göç edince, bugünkü Kızılağaç Köyü'nün olduğu bölgeyi yerleşim alanı olarak seçerler. Burası öyle bir yerdir ki tabiat ile mavi gökyüzü birbirlerine tebessüm ederler. Köyün doğusunda Manastır, batısında Kovanlık, güneyinde Değirmendere, kuzeyinde ise Yüksekdere, Üşekdere köyleri ile komşudur. Yine köyün hemen yanı başında, yüksekliği dokuz yüz bir metre olan Çaltepe yükselmektedir. bin dokuz yüz yirmi yılında Bulgar eşkıyası köyü basmış ve burada yaşayan Türklere dinlerini, dillerini değiştirme konusunda yoğun bir şekilde baskı yapmışlardır. Halkı kendilerine benzetmeye çalışmışlardır. Köyde yaşayan Türklere akla hayale gelmedik türden işkenceler yapmışlardır. Fakat milli ve dini duyguları çok güçlü olan Kızılağaç Köyü'nü Bulgarlaştırmada muvaffak olamamışlardır. Köylülerin aralarında olan birlik, beraberlik ve sevgi bağları Bulgarlaştırma konusuna engel olmuştur. bin dokuz yüz kırk yılında Bulgar güçleri Kızılağaç'ı yeniden işgal etmişlerdir. Zulüm ve işkence bu yıllarda da devam etmiştir. Dört yıl aradan sonra Yunanistan güçleri bu işgale son vermişlerdir. Köyün hemen yanı başında, çayın içinde bulunan su değirmeni de dikkat çekmektedir. Yakın zamana kadar köylüler burasını değirmen olarak kullanmaktaymış. Bu değirmenin bin dokuz yüzlü yılların başında kurulduğu sanılmaktadır. Kızılağaç'ın içine girerken evlerindeki mimari yapı hemen gözümüze çarpmaktadır. Birçok evin çatısı yassı taşlarla, tikla kaplanmıştır.
Daracık sokaklarında gezinirken kendinizi başka bir dünyada buluverirsiniz. Sessizlik ve tabiat oraya hakimdir. Köy şu anda seksen doksan hane civarındadır, genç sayısı çok azalmıştır. Bunun en önemli sebebi köyün dışarıya göç vermesidir. Göçün en önemli sebebi ise coğrafi yapının zorlukları olarak önümüze çıkmaktadır. Köy halkı geçimini hayvancılıkla sağlamaktadır. Küçük çapta da olsa tarım da yapılmaktadır. Ve ayrıca orada beslenen arılar müthiş güzellikte bal vermektedir. Kızılağaç köyüne gitmenizi tavsiye ederiz.
İlim yolunda koşanlar, vatan hasreti çekenler, uzak diyarlarda çalışanlar. Ben onlara garip kuşlar derim. Garip kuşlar, özgürce uçsunlar, uçsunlar, ara ara gelip o kızılağaca konsunlar. Konsunlar da kızılağacı unutmasınlar.